TURUŞ-DER dört yaşında. dört yıl önce kurulması zor gibi görünen TURUŞ-DER bugün dört yaşında. dört yıl önceki gibi dinç ve heyecanla çalışmalarını yürütüyor. Kuruluş aşamasında altı ay boyunca defalarca toplantılar yapıldı, her şey detaylı bir şekilde düşünülerek yol alındı. Köydeki tüm hassasiyetler göz önünde bulunduruldu. Mümkün oldukça her aileden bir kişi toplantılara çağrıldı. Geniş katılımlı bir toplantı yapılarak on dokuz kişilik kurucu yönetimi ile dernek kuruldu. Dernek binası kiralanarak dernek yönetimi hemen çalışmalara başladı. Kurulduğu günden bu yana Turuş Köyü ve Turuş bölgesine yönelik birçok önemli çalışmalar yapıldı. Siyasiler, bürokratlar, iş adamları ve sivil toplum örgütleri ile bir araya gelerek bölge sorunları paylaşıldı, bölgenin kalkındırılması yönünde paylaşımlar yapıldı. Turuş bölgesinde bulunan muhtarlar ile defalarca bir araya gelerek bölge sorunları hakkında karşılıklı paylaşımlar yapıldı, birlikte hareket edildi. Adıyaman şehir merkezindeki Turuşlu esnaflar ve kamuda çalışanlar ile bir araya gelmeler oldu. Yerel ve ulusal basın ile bir araya gelerek bölgede yaşanan sorunlar basın ile paylaşıldı. TURUŞ-DER'in Facebook, Instagram, Twitter, YouTube gibi sosyal medya hesapları oluşturuldu ve sosyal medya aktif bir şekilde kullanılarak sosyal medya çalışmaları yapıldı. Eski ile yeni nesili, il dışında ve yurt dışındakileri köyde yaşayanları ile buluşturmak için sosyal medya çalışmaları yapıldı. Köydeki değerlerin unutulmaması ve anılması için sosyal medya çalışmaları yapıldı. Eğitimden sağlığa, tarımdan hayvancılığa kadar birçok sosyal medya çalışması yapıldı. TURUŞ-DER'in sosyal medyası bölgenin haber alma medyası haline geldi. Taziyelerden hasta ziyaretine ve özel günlere kadar dernek yönetimi her yerde bulundu. Kendi esnafına sahip çıkmak için sosyal medya üzerinde iş yerleri paylaşımları yapıldı. Bölgenin tarihi değerlerin belgelendirilmesi ve görünür kılınması yönünde çalışmalar yapıldı. Bölgenin doğasına zarar verecek olan bölgede kurulması planlanan çalışmalara karşı her mecrada çalışmalar yürütüldü. Bölgede yapılması planlanan projelerin takipçisi oldu. Ramazan ayında yardım çalışmaları yapıldı. Birlik, beraberliğin ve kardeşliğin sembolü niteliğinde kardeş dernek oldu. Sınava hazırlanan öğrenciler için en nitelikli kurs merkezi ile protokol imzalandı. Ve daha yazamadığımız birçok çalışma yapan TURUŞ-DER, ilk kurulduğu günkü gibi dördüncü yılında da Turuş Köyü'nün ve Turuş bölgesinin birlik, beraberliği ve kalkındırılması için çalışmalarını yürütmeye devam etmektedir.
O nedir seni kızdıran?